Çocukları ciddiye alma. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çocuklar üzerinde çok ciddi dururdu. Çocuklar kendisini istikbal edince o da bir büyük insan gibi onlara iltifatta bulunur, kimisini sırtına, kimisini kucağına alır ve müsavi muameleleriyle hemen hepsini hoşnut edecek bir tavır sergilerdi. Bazen bir sokaktan geçerken çocuklar oyun oynuyorsa Allah Resulü onları büyük insan yerine koyar, onore eder ve onlara Esselamu Aleyküm derdi. Onlar da ve aleyküm selam ya Resulullah mukabelesinde bulunurlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çocuklara oldukça fazla değer verirdi. Şayet bir çocuğa sana filan zaman şunu vereceğim diye söz vermişse, bir büyük insanla ahitleşmiş, sözleşmiş gibi vaat ettiği vakitte mutlaka sözünü yerine getirirdi. İtimat duygusu kazandırma. İnsanlık adına utandırıcı düşüncelerden biri de babana dahi itimat etmeyeceksin felsefesidir ve yanlıştır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hep itimat etmek fikrini telkin eder ve çevresindeki çocuklar onunla alakalı adeta itimat dışında hiçbir şey bilmezlerdi. O, herkesin nazarında emin bir insandı. Çocukların nazarında da. Elbette böyle fertlerin teşkil edeceği millet de emin olacaktı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Allah çocuğuna merhamet etmeyene merhamet etmez buyurur ve ümmetini kalp ve gönül insanı olmaya çağırırdı. Onları seviniz. Onlara söz verdiğiniz zaman behemhal yerine getiriniz. Onlar sizin sözlerinizle davranışlarınız arasında zıtlık görmesinler. Çocuk böyle bir şeye şahit olmasın mealine bağlı tavsiyeleriyle terbiyede en ideal noktalara işaret buyururdu.
Yine İmamiye menşeli bir hadis-i şeriflerinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, sizden biriniz çocuğuna bir şey vaat ederse behemhali onu yerine getirsin buyurur ki bu çocuktur, yalan söylesem aldatsam da bir şey olmaz demenin ne kadar yanlış olduğunu tasrihtir. Evet, her aldatma ve hilaf-ı vaki her beyan birer tohum halinde onun kafasında bugün olmasa da yarın birer zakkum ağacı gibi zuhur edecek ve sizin terbiye gayretlerinizi tesirsiz hale getirecektir. Anne baba her zaman müstakim olmalıdır. Zaten sırat-ı müstakim erbabı olan sizlerin her davranışından sadece doğruluğun dökülmesi de bir esastır. Evet, çocuklarınızın sizin hakkınızda yalan söyledi, ahdinden döndü, dünya malına tamah etti ve benzeri şeyler söylemesine veya düşünmesine meydan vermemelisiniz. Onlar sizi her zaman İsar, başkalarını kendine tercih hasleti içinde mutasaddık, mümin, müslim, sabir, haşi, iffetli görmeli ve tanımalıdırlar. Terbiyede tedricilik. Çocuk bilmesi lazım gelen şeyleri bilmeli, bilmemesi gereken hususları da öğrenmemelidir. Kalbi, ruhi hayatı itibariyle bilmesi gereken dini, milli şeyleri bilmeli ve yaşına başına göre faydalı bilgilerle meşbu bulunmalıdır. Bu konuyu ileriki bölümlerde daha etraflıca ele almayı düşünüyoruz. Tıpkı dünyaya gelen çocuğun beslenmesinde çocuk doktorlarına müracaat edip şu haftanın, şu ayın gıdası nedir diye konuyu bir rejime bağladığımız gibi bu mevzuda da ehil kimselere müracaat ederek beş yaşında çocuğum var ne yapayım? on yaşında çocuğum var ne yapayım? on beş yaşında çocuğum var ne yapayım? Hal arzıyla uzmanların düşüncesi alınmalı ve her mevzu onların mütalalarına bağlanmalıdır. Evet, her anne baba ehline, mütehassısına giderek reçete alıp çocuğunu o reçete ve kurallarla yetiştirmeye çalışmalıdır. Çocuğunuz lise seviyesine gelmişse delilsiz, mesnetsiz Allah vardır demeniz bazen Allah Celle Celaluhu inkar etmesinden başka bir şeye yaramayabilir.
Belki o noktada biraz da felsefeyle memzuç ilimle dini bilgiler müşterek verilmelidir ki tesir icra etsin. Ama çocuğunuz daha ilk mektepteyken felsefe dersi vermeye kalkarsanız onun kafasını bütün bütün bulandırmış olursunuz. Öyleyse bir hekim gibi çocuğun seviyesini, devrini, kültür muhitini bilerek ona göre bir şeyler verme mecburiyetindesiniz.